Mesih ve Kültür. Yazan Larry Poston. 20. yüzyılın ortasında teolog ve yazar H. Richard Niebuhr, Hristiyanların yaşadıkları kültüre karşı tutumlarını kategorize edecek bir model tasarlamıştır. Niebuhr'un kitabı Mesih ve Kültür, Hristiyanların çeşitli kültürlerle olan ilişkilerin milyonlar tarafından anlaşılmasını sağlayan çağdaş bir klasik haline gelmiştir. Niebuhr'un öne sürdüğü 5 yaklaşım şöyledir. 1. Mesih'le kültür birbirine karşıttır. Bu yaklaşım, insan kültürünün toptan yozlaşmış ve kurtarılamaz olduğuna inanan ayrımcılar tarafından benimsenir. Bu duruşun taraflarına göre günah, kurumların, toplumsal yapıların, örneğin kentlerin ve şirketlerin içinde yuvalanmıştır. Buna göre dünya, kötülüğün gücü altındaki bir alemdir. Işığın egemenliğine mensup olanların girmemesi gereken karanlık bölgedir. Yalanın, nefretin ve cinayetin egemenliğiyle nitelenir. Kain'in mirasçısıdır. Sayfa 48. Bu görüşe katılanlar Pavlus'un 2. Korintliler 6. bölüm 17. ayetteki bu nedenle imansızların arasından çıkıp ayrılın diyor Rab. Murdara dokunmayın, ben de sizi kabul edeceğim sözlerini destek alırlar. Mesih'le kültür birbirine karşıttır düşüncesini benimseyenlerin çoğu, seküler toplumla mümkün olduğunca az ilişki içinde olan küçük topluluklar oluşturur. Mesih kültürün içindedir. Niebuhr'a göre, Tanrı'nın egemen iradesinin insan kültürleri içinden ve içinde yürütmekte olduğuna inanan alımların yaklaşımıdır. İtiraf etmek gerekirse, kültür içindeki belli başlı öğelerin insan günahının ürünleri olduğu kabul edilmelidir. Fakat çoğu kez kültür basitçe insan olmanın bir sonucudur. İnsanlar Tanrı'nın benzeyişinde yaratıldıkları için kültürlerinin de bir bakıma Tanrı'nın benzeyişinden öğeler taşıdığı kabul edilir. Sonuç olarak kişinin kendini kültürden soyutlamasına gerek olmadığı gibi, Tanrı'nın insanlık için güttüğü tasarının, insanın yarattığı çeşitli öğeler ve biçimler aracılığıyla nasıl yürütüldüğünü öğrenmek amacıyla kültürle ilgilenmek gereklidir. Bu yaklaşımı izleyenler, Filipililer 4. bölüm 8. ayetteki gibi ayetleri vurgulamayı uygun bulurlar. Sonuç olarak kardeşlerim, gerçek saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün. 3. Mesih kültürden üstündür. Niebuhr bu görüşe uzlaşmacı yaklaşım adını verir. İlk yaklaşıma göre insan kültürünü tümüyle reddetmek veya ikinci yaklaşıma göre olduğu gibi kabul etmek yerine bu üçüncü yaklaşımı benimseyenler, kutsal kitaba dayalı Hristiyanlık ilke ve kurallarıyla insanlığın kültürler içinde kendini gösteren çeşitli dışa vurumları arasında bir uzlaşma ortaya koymaya çalışır. Thomas Aquinas'ın yaşamında görülen uzlaşmacı tutumun bunu en doğru biçimde açıkladığı düşünülür.
Aquinas, radikal Hristiyanlarla birlikte dünyayı reddetti. Ancak kendisi kültürü ve aile kavramını koruyan öğretimi savunan, ulusları yargılayan, toplumda dinsel yaşamı yöneten kilisenin bir keşişiydi. Bu yaklaşımın destekçileri, tıpkı Mesih ile kültür birbirine karşıttır yaklaşımını benimseyenler gibi dünya ile kilise arasında bir ayrım yapar. Ancak uzlaşmacılar toplumdan kalıcı biçimde çekilmezler. Kurumsal kiliseyi kutsal, sığınak olarak giderler. Dünyaya dönüp orada tuz ve ışık olarak işlev gösterebilmek için kilisede güçlenirler. 4. Mesih kültürü dönüştürür. Reformcu John Calvin, Hristiyanların içinde bulundukları kültürü Hristiyan kültürüne dönüştürmekle sorumlu olduklarını öğretmiştir. Calvin, politik, ekonomik, yasal, düzenleyici veya eğitimle ilgili olsun tüm sosyal kurumların Tanrı'nın yetkisi altına getirilmesi gerektiğine inanıyordu. Niebuhr bu yaklaşım taraftarlarına dönüşümcü adı verir ve tarihi Mesih'te Tanrı'yla yüzleşme olarak gördüğünden yaratılış ve kültür dünyasının yok olacağı nihai bir son beklemez. Bunun yerine Rabbin her şeyi kendi yüceliğiyle dönüştürebilecek güçte olduğunun farkındadır. Augustine gibi dönüşümcü teologlara göre yeniden doğuş, insan zihnini günaha düşüşün etkilerinden özgür kılarak toplumdaki çeşitli sosyal oluşumları inşa etmeleri, yeniden oluşturmaları, yenilemeleri ve veya iyileştirmeleri için Hristiyanları güçlendirir. Hedef, insanlığın tüm doğasını ve kültürünü krallık yasalarının içsel levhalara, yüreklere yazılmış olduğu gibi bir tanrı krallığı haline dönüştürmekten ibarettir. 5. Mesih ile kültür çelişki içindedir. Niebuhr bu tavrı benimseyenleri dualist olarak tanımlar. Çelişkiciler insanın günahın derinliklerine saplandığını kabul ederler. Buna bağlı olarak insan kültürünün bütün yönelimi kötü ve yozdur. Aynı zamanda günahlılık içinde dahi olsa insanın Tanrı'nın benzeyişini yansıttığı kabul edilir. Ne var ki günah bu benzeyişi Tanrı'nın tasarladığının bozulmuş bir resmine döndürmüştür. Çelişki pek çok düzeyde görülür. Örneğin insan, yeryüzünü doldurmak ve onu denetimlere almak, tüm canlılara egemen olmak ve Aden bahçesine bakması ve onu işlemesi için Adem'de yaratıldı. Ancak günah, bunları yapma kabiliyetini şiddetli biçimde etkiledi. Havva'nın uğradığı lanet yüzünden artık yeryüzünü doldurmak acı ve zahmetle mümkün olabilecekti. Adem'in uğradığı lanet sebebiyle yeryüzünü denetim altında almak şimdi diken ve çalı toplamak demekti. Hayvanlar alemine egemen olma sorumluluğu, insanı örtecek deri giysi üretmek üzere hayvanları öldürme gerekliliğiyle bozuldu. Adem'le Havva, yaşam ağacından yememeleri için Aden bahçesinden kovuldu. Artık ona bakma ve onu işleme sorumlulukları yoktu. Çelişkiciler yaşamlarında her gün yüreklerinde korkunç bir bölünme hisseder. Aden bahçesindeki özgün görevlerini yerine getiren insanlar olarak yaşama sorumluluğuyla Mesih'te yeni yaratılmış Hristiyanlar olarak yaşama sorumluluğu arasında kalırlar. Elçi Pavlus bu bölünmeden 1. Korintliler 7. bölüm 32 ila 35. ayette söz eder.
Her görüş bir bakıma kutsal kitaptan bazı gerçekler barındırır. Fakat bunlardan hiçbiri bu konu hakkında kutsal kitabın bütün öğretilerini içermez. Dikkatli Hristiyanlar, yaşamlarında uğraştıkları alana veya konuya göre kendilerini bu yaklaşımlar arasında gidip gelirken bulacaklardır. Bazı durumlarda ayrımcı görüş uygulama bakımından kutsal kitaba en uygun olanı gibi görünebilirken bir diğerinde ılımlı yaklaşım doğru olabilir. Niebuhr'un modeli, belli bir konuda bizim için mümkün olan olasılıkları sınıflandırmamıza ve diğer Hristiyanların aldıkları kararları neye dayandırdıklarını anlamamıza yardımcı olur. Böylece yaptıklarına bakarak bir kimsenin kültürü dönüştüren Mesih taraftarı olduğunu veya bir diğerinin belli bir durumda oldukça farklı bir çözüm benimseyen Mesih kültüre karşı destekçisi olarak sınıflandırılabileceğini anlayabiliriz. Bu farklılıkları anlamanın diğer Hristiyanların davranışlarının nedenini bilerek birbirimizle çok daha iyi bir uyum içinde yaşamamıza oldukça yararı dokunacaktır.